Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FNAF kaldığımız yerden devam ediyoruz. Var ya, 3. geceden beri, yani kaçıncı bölüm oluyor? 4. bölümden beri kanal patladı vallahi. Çok sevdiniz. Hızlıca video gelecek. Başlayalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bize bakmaya gerek yok. Foxy'ye çok bakacağım birazcık. Mükemmel. Boş ver.
What? What the
Ne? Uçu ne? Oh! O neydi lan? Lan. Abo. Galiba. Hemen geliyor ya. Sen kim? Ses aç. O alan Freddy çok acayip hızlı geldi lan. <clears throat> Gelmiş hemen. Gittin mi? Yok. Gittin mi? Yok. Aha da hareket etti. Öleceğiz sanırım bu sefer. Oraya gitmiyor çünkü. Freddy geldi. Yok burada. Aha da gitti. Aha da gelmiş.
Pizza?
Tamam. O Freddy burada. Bu Freddy nasıl hızlı gidiyor ya? Çok geç gidiyor bu ya. Öldük öldük. Gitsene be. Gideceksin sanırım sen. Neyse yine kapatalım da belki gelir falan. Ya da kapıdan mı gözüküyor? Gitti mi? Gitmiş. He. Tamam, cevabı anladık. Zaten geçemeyecektik. Hayda, yine bu hıp hızlıca şey oluyor ya. Acaba biz bu videoda 5. geceyi geçebilecek miyiz? Büyük soru. Oo, Freddy hemen sen de gelme ya. Evet. Başka sayacağız. 3 oldu bu. Tamam yani müzik sesini duyduğunda 3 3'e gel söyleyemedim. 3 olunca müzik sesi geliyor yani müzik sesinden sonra say. Tamam. Acaba bu ne hareketsiz kaldığımızda mı gidiyor ki?
Evet. Bonnie hareketsiz kaldığımızda gidiyor. Tamam da geldi. Birazcık bekleyeceğim ben. Gitmedi ya. Kapatayım yine. Kapat. Aha. Gitti. Tamam. Dur. Foxy'yi hala oynatmadığımız için rahatız. Yani ilk şeyde bir şey olmuyor da ikincide şarjı yemeye başlıyor artık. Aha da yine geldi Freddy. Şuradasın değil mi? Evet. Yine öleceğiz gibi. Aha. Gitti. Oy. Tamam, anladım ben Freddy ya. İlk başta çok geç geliyor sadece. Bak şurada. Kapat. Ama sen bir gitsene be ya. Sana da gitti. Evet. Freddy'yi anladım. İlk başta sadece uğraşacağız.
Pizza?
Yine gelmiş. Gitme yok. Saat 4 olsana ya. Gene geldi.
Öldük yine. Ama Freddy'yi çözdük. Onu diyebilirim. Aha da gitti. Evet, pratiği çözdüm. Şu anda çok büyük bir enerji tasarrufu yapmam lazım. Ve yine geldi. Birazcık bekleyeceğim ben ya. Gitsene sen bir Freddy. Öleceğiz kesinlikle. Kesinlikle öleceğiz. Aha da gitti. Acaba eşit aralıklarla mı gidiyor ki? Sonraki videoda bir bakarım ben ona. Hadi saat 5 oldu be. Lan kapan. Öleceğiz kesinlikle. Yani Freddy'nin baş... Kapat. Aha da gitti. Galiba öleceğiz ama yine de şansımı denemek istiyorum. Evet, öldükten sonra video bitecek. Ve Foxy hiç gelmedi, başarı bu.
Yine geldi. Ve enerji bitti. Haydi bakalım, inşallah geçeriz. Geçeriz umarım ya. Aa! Lan! Oha! Geçtik. Hiç düşünmüyordum lan. Rın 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 rın. O 120 dolar sadece 5 gecede. 5 gün. Oy. Oha. Çok karlı bir iş lan bu. Mark Schmidt. Bana 120 dolar. O anda girdik biz de 6. gece. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. <coughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atın, abone olun. 6. geceye geçeceğiz. Tabii ki de geçeceğiz biz. Geçeriz biz. 6. gece büyük ihtimal final olacak. 25 like 6. gece geliyor. Like atın. Bye.